Çevre Korumacılığı ve Ahlaki Önderlik. Ece Gözen. 1989 İstanbul doğumlu Ece Gözen, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Moda ve Tekstil Tasarımı bölümünden mezun olduktan sonra 12 yıl boyunca modayı her zaman mikro ve makro kozmos arasındaki bağı göstermek için bir araç olarak kullandı. Doğayı, sanatı, bilimi ve teknolojiyi yenilikçi fikirlerle harmanlama vizyonu ve yaklaşımı küresel moda camiası tarafından da takdir edildi ve ödüllendirildi. 2012 yılında hazırladığı ilk koleksiyonuyla Muse Vogue İtalya yarışmasını kazanarak en vizyoner tasarımcı ödülüne layık görülen Gözen, 2016 yılında CFE London'ın YOTA programı için seçildi ve Londra'ya davet edilerek 6 ay boyunca Mary Katrantzou'nun ve Marios Schwab'ın mentörleriyle çalıştı. Ece Gözen'in tasarımları 2012 yılından beri organizatörlerin özel davetleriyle Mercedes-Benz Fashion Week İstanbul, Mercedes-Benz Fashion Week Berlin, Who is Next Paris, Tranoi Paris'te küresel moda dünyasının beğenisine sunuldu. Moda ve tekstil sektörünün her alanını deneyimledikten sonra modanın ancak sürdürülebilir olması durumunda anlamlı bir geleceğinin olabileceği bilinciyle Ece Gözen, moda ve tekstil endüstrisinin dünyada yarattığı kirlilikle mücadele etmek için tasarım, biyoteknoloji ve sanata odaklanarak yeni bir sürdürülebilir model oluşturdu ve bir kadın girişimci olarak Gözen Enstitüsü kurdu. Ece Gözen'in bu vizyonunu ve kurucusu olduğu Gözen Enstitüsü, Samsung, Nike gibi birçok global marka gerçekleştirdikleri projelerle destekledi. Gözen Institute'un başarıları sayesinde Ece Gözen, Elle Style Awards Sürdürülebilir Moda Ödülünü kazandı ve Nike'ın Sürdürülebilirlik Marka Elçisi oldu. Ece Gözen bir biyotasarımcı ve kadın girişimci olarak Türkiye'de moda, tasarım, biyoteknoloji ve sanatı birleştiren ilk kurum olarak kurduğu Gözen Institute'deki laboratuvarında ekibiyle birlikte tekstil endüstrisi için yeni dünyanın sürdürülebilir biyomalzemelerini üretiyor ve farkındalığı artırmak için bilim ve sanat projeleri gerçekleştiriyor. Gözen, küresel markalarla, üreticilerle tasarım ve malzeme prototipleri geliştiriyor. Ece Gözen, bu dünyada yaşayan her canlının birbiriyle bağlantılı olduğu felsefesiyle tekstil ve modanın kalbinde başlattığı bu sürdürülebilir, etik ve çevreci hareketi diğer sektörlerin de benimsemesi için çalışmalarına devam ediyor.
Merhaba, ben Ece Gözen, Gözen Enstitü'nün kurucusu ve biyotasarımcıyım. Moda ve tekstil endüstrisinin dünyaya en çok zarar veren sektörlerin başında geldiğini artık hepimiz biliyoruz. Dünyadaki sera gazı emisyonlarının sadece %10'u bu sektörden gelmekte. Kullandığımız petrol bazlı kumaşlar ve bu kumaşların üretimindeki çevreci olmayan yöntemler de bu çevresel kirliliğin giderek artmasına sebep oluyor.
İçerisinde polyester bulunan petrol bazlı kumaşları yıkadığımızda her yıl yarım milyon tondan fazla mikroplastiğin okyanuslara salınımına sebep oluyoruz. Artık sorun öyle büyük ki polyester ürünlerden ziyade organik ürünleri tercih ediyor olmak da yeteri kadar bir çözüm sağlamamakta. Zira bilinçsizce yetiştirilen pamuk kuraklığa neden olmaktadır. Moda sektöründe çok büyük bir öneme sahip olan başka bir sektör ise deri sektörü. Fakat bu sektörde küresel sera gazı emisyonlarının %12'si %15'inden sorumlu. Küresel ısınma, su kullanımı, çevreye verilen zarar ile ekosistemin bozulması gibi bütün bu başlıklarda en fazla etkiye sahip sektörlerden birisi de deri sektörü. İşte böyle bir tabloda tekstil ve moda endüstrisinin gerçek bir biyodevrime ihtiyacı olduğu bilinciyle yıllardır bu sektörün içinde olan bir tasarımcı olarak benden sonraki jenerasyonların daha sürdürülebilir bir dünyada yaşamaları, hayvanlara ve çevreye zarar vermeden üretim yapabilmeleri için Gözen Enstitüsü kurdum. Türkiye'de moda, biyoteknoloji ve sanatı birleştirerek ilk kurum olarak kurduğum Gözen Enstitü'deki laboratuvarımızda ekibimle beraber geleceğin sürdürülebilir yeni biyomateryallerini yetiştiriyoruz. Hukuksal olarak da korunan bu biyomateryaller biyofabrikasyon yoluyla üretiliyor. Biyofabrikasyonda ise alışık olduğumuz ham madde olarak kullanılan hayvan, bitki ya da petrol bazlı kaynaklardan ziyade direkt olarak canlı organizmalarla işbirliği yapılarak doğaya uyumlu biyotekstiller yetiştiriyoruz. Bu biyomateryaller belli bir yaşam döngüsü olan, toprağa atıldığında biyoçözünür olabilen, aynı zamanda da doğaya tekrardan kaynak olarak dönebilen ve böylelikle de doğanın ritmine ve döngüselliğine uyumlu olan biyomateryaller. Bu noktada da sürdürülebilirliği vizyon olarak benimsemiş ve değişimi kucaklayan global markalarla da işbirlikleri gerçekleştiriyoruz. Gelecek hedefimizde farklı birçok disiplinden insanı bir araya getirerek disiplinler ötesi üretimler ve araştırmalar yapmak, mikrodan makroya birçok farklı sektör için farkındalık yaratarak biyo ürünler ve çözümler geliştirmeyi amaçlıyoruz. Moda ve tekstil endüstrisinden başlayarak diğer sektörlere de yayılan ve hep birlikte bütün sektörlerin DNA'sına sürdürülebilirliği, biyomateryalleri ve biyotasarımları enjekte edebilme misyonunu taşıyoruz. İnsanlara, doğaya, içinde bulduğu canlılara karşı gereken sorumluluğu alan, etik değerleri olan sürdürülebilir bir geleceği hep beraber yok etmeden yaratmak dileğiyle. Sevgiler.